Selamünaleyküm dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli vaktinizi bana ayırdığınız için çok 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 teşekkür ederim. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca etkinlikler hakkında ve oyun hakkındaki bilgileri daha önceden bilgi sahibi olmak ister misiniz? Bunun için eğlenirken öğrettiğimiz Instagram adresimizi takip edebilirsiniz. Şimdi ise oyun içi etkinliğe geçiş yapalım ve anlatmaya başlayalım. Evet dostlar, etkinlik ekranına giriş yaptım ve artık videomuzu oynatabiliriz. Bu videoyu niçin izlemelisin? Bu videoda sarı elmaslar nasıl kazanılır? Nerede kazanılır? Niçin kazanılır ve daha az güç harcayarak daha fazla nasıl sarı elmas kazanılır? Bunları sizler için derledim ve aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Sonuna kadar izlemenizde kendi yararınıza faydanız var. Hiç bilmeyenler için ve bilenler için baştan anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Sarı elmas nedir? Arkadaşlar ayrıca öncelikle etkinlik bölümünden Efsane Cuma bölümü var arkadaşlar. Efsane Cuma Karnavalı'na giriş yaptığınızda bugün on beş tane sarı elmasınızı almayı unutmayın. Evet arkadaşlar, çanta bölümüne geliyoruz ve buradan diğer kısmına bakıyoruz. Almış olduğumuz on beş elması görebilirsiniz. Sarı elmaslarınızı çantanızda ne kadar biriktiğini buradan bakabilirsiniz. Sarı elmas nedir? Sarı elmas bir promosyon elması, marketten bir ürün alınırken kullanılan bir elmasa eşdeğerdir. Minimum gereksinim bir elmastır. İkinci sorumuz, sarı elmas nerede kullanılır, nasıl kullanılır? Arkadaşlar sahip olduğunuz sarı elmasları yani promosyon elmaslarınızı birer hediye kuponu olarak düşünebilirsiniz. Bakın ben mesela Kerry'nin bu kostümünü almak istedim ve sağ altta indirim kuponu kullan bölümünü görüyorsunuz. Bu indirim kuponu kullan bölümüne sahip etkinlik olur, kahraman olur, kostüm olur. Bu bölüme sahip herhangi bir yerde sarı elmaslarınızı rahatça kullanabilirsiniz. Arkadaşlar ayrıca bir elmas istiyor. Yani bu ne demek? Herhangi bir ürün alacağınızda elmas tutarız. Mesela kostüm altı yüz yirmi dokuz elmas. Size de altı yüz yirmi dokuz sarı promosyon elmasınız var. Gidip doğrudan alamıyorsunuz. Her işlem için kendinizden bir tane mavi orijinal elmas kullanmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Yani birden fazla kostüm almak isterseniz her işlem için sahip olduğunuz geri kalan elmas miktarını vermek zorundasınız. Birebir sahipseniz de bir tane elmas sizden vermeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Diğer bir sorum ise sarı elmasları nasıl toplayabilirim ve toplayacak olduğum sarı elmasları daha kısa yoldan daha fazla nasıl sahip olabilirim? Bunu da etkinlik ekranında bulunan soru işaretinden sağ üstten etkinlik kurallarını açıklayarak sizlere aktaracağım arkadaşlar bildiklerimi. Etkinlik süresi yirmi altı Ekim otuz Kasım, popülerlik yarışması yirmi altı Ekim yirmi beş Kasım arasında mevcut olacaktır. iki. Etkinlik birkaç oturuma bölünecek ve her oturumun sonunda sıralama ve popülerlik seviyesi ödülleri verilecektir. Sıralama ve popülerlik seviyesi ödülleri arkadaşlar sağ üstten bir tane bakın hediye paketi var, kasa gibi Black Friday yazan, ona tıkladığımızda görebilirsiniz.
Yani etkinliğimiz arkadaşlar her beş günde bir sıfırlanacak ve her beş günün sonunda burada puanı en yüksek olan arkadaşımız birinci sırada bitirirseniz etkinliği yüz kırk promosyon elması, ikinci sırada doksan, üçüncü sırada kırk, dördüncü sırada otuz, beşinci sırada yirmi tane promosyon elmasına sahip olacaksınız. Ayrıyeten birinci olarak bitirdiğinizde Efsane Cuma altın rozeti, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci olarak bitirdiğinizde de gümüş Cuma rozeti alacaksınız arkadaşlar. Bu Cuma rozetleri bakın burada sayıları var. İkinciye dört tane, üçüncüye üç tane, dördüncüye iki tane, beşinciye de iki tane gümüş rozet veriyorlar. Ama birinci olduğunuzda bir tane altın Cuma rozetine sahip oluyorsunuz. Ayrıca popülerlik ödülleri dediği de arkadaşlar, popülerlik ödülleri ile de bir tane İmparatorluk Şövalyesi, bir tane büyülü çark iksiri ve altın seviye kadar gidebilirseniz yıldız üyelik yedi günlük deneme paketini alabilirsiniz. Bu peki puanımız ve popülerlik seviyesini nereden görebiliriz? Arkadaşlar ekranda gördüğünüzde bakın şurada bir tane yedi var. O yedi, e, birinci sırada bakın yedi var. O benim puanım. Yani arkadaşlarımdan kazandığım puanım şu anda yedi. E, altta bulunan beş ise bu beş kişi arasından rakiplerim arasındaki benim sıralamam. Eğer birden fazla puana birden fazla kişi sahipse aynı sıralamayı paylaşır, bilginiz olsun. Ayrıca popülerlik puan dediği de yani buradaki popülerlik ödüllerini alabilmemiz için gereken puan da hemen şurada bakın bir tane bar var arkadaşlar. yedinin altında görüyorsunuz yan tarafında daha doğrusu iki, on, otuz, elli, yüz yirmi, iki yüz. Yani otuz puana sahip olduğunuzda üçüncü seviye popülerliğe ulaşmış olacaksınız. altmışta dördüncü seviye, yüz yirmide beş, iki yüz puanlık popülerlik seviyesine ulaştığınızda da altın seviye popülerlik seviyesine ulaşmış olacaksınız. Birinci seviyeye bu ödül, ikinciye bu, üçe bu, dörde bu, beşe bu. Altın seviyeye ulaştığınızda ise yedi günlük deneme, e, paketini alabilirsiniz yıldız üyelik. Popülerlik ve normal puanları açıkladığımızdan sonra, e, okumaya devam edebiliriz. Bir meydan okuma yapmak için görüntünüz olarak, e, bir çifte on bir kostümü seçmeniz gerekir. Etkinliğe giriş yaparken herhangi bir çifte on bir kostümünü seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu kostüm sizin etkinlikte herhangi alacağınız kostümü etkilemez. Tamamen görüntü amaçlıdır. Ayrıca etkinliğe hiç tıklamadıysanız gecenin geç saatlerinde tıklamanızı tavsiye ederim. Peki bunu neden söylüyorsun dersen, gecenin geç saatlerine tıkladığınızda oyunun size bot atma imkanı var. Yani şu anda, e, herkesin olduğu bir saatte tıkladığınızda gerçek oyuncularla kapışmak yerine geç bir saatte tıkladığınızda bot atarsa yani hiçbir puan kasmadan yüz kırk promosyon elmasınızı alıp aradan sıyrılabilirsiniz. Bu da size küçük bir tüyo olsun. Diğer, e, kurala geçiyorum. Daha sonrasında popülerlik yarışması için benzeri popülerliğe sahip dört oyuncuyla eşleşeceksiniz. Arkadaşlar bakın mesela şu an bu etkinlik bitiminde siz şu an ben yedi puanım var ya, beş gün sonra etkinlik bitecek. Bu etkinlik biterken ben beş yüz puana sahipsem, beş yüz puana sahip olursam diğer etkinlik yani etkinliğin ikinci aşamasına geçtiğimizde yine beş yüz puana sahip olan kişilerle eşleşeceğim. Burada şöyle bir çakallık yapabilirsiniz. Akıllılık diyelim daha doğrusu.
Puanınızı düşük tutarsanız arkadaşlar. Mesela birinci arkadaşım puanı şu an mesela otuz bir. Benim bunu geçmem için bir puana ihtiyacım var. Mesela otuz ikiye çıkacağım. otuz ikiye çıkıp e, altın cuma rozetinizi ve yüz kırk promosyon elmasınızı alabilirsiniz. Bunu gidip de beş yüze çıkarmanın bir mantığı var mı? Var, açıklayacağım. Şimdilik geçmek için bunu otuz ikiye çıkarabilirsiniz. Yani düşük tutuyorum ki diğer seviyedeki arkadaşlar da bana düşük aynı puanda insanlar atacağı için düşük seviyede insanlar atsın ki puan kasmam kolaylaşsın. İkinci bir mantığı da olabildiği kadar en yüksek puana çıkarmak. Bu da şöyle bir mantığı var. Mesela siz şu anda beş yüz puana çıkardınız beş günün sonunda. İkinci aşamaya geçerken beş yüz puan insanlar bulamadığında size bot atıyor. Böyle de bir şey yapabilirsiniz. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Diğer kurala geçtiğimde ise e, popülerlik iki şekilde arttırılabilir. Arkadaşlar şu da hemen yan tarafta e, bulunuyor. Arkadaşlarınızı davet ederek. Arkadaşlara yardım arkadaşlar. Arkadaş yardımına tıkladığınızda sizden yardım isteyen bir kişiye popülerlik puanı atıyorsunuz. Ee, burada arkadaşlardan istek bölümüne tıkladığınızda ise popülerlik puanınızın artması için bunlardan destek istiyorsunuz. Bilginiz olsun. Daha sonra ise alt tarafta e, bu görevler her gün mü değişiyordu? Her aşamada mı değişiyordu? Unuttum. Büyük ihtimal her aşamada değişiyordu herhalde. Yine yanlışım varsa düzeltirseniz sevinirim. on oyuncuya takip ederseniz artı altı hemen yanında yazıyor. yirmi elmas yüklerseniz artı dört. Günlük bir tane giriş yaparsanız artı bir puan alıyorsunuz. Bilginiz olsun. Bu da buradaki benim yedi puanım var mesela. Onun artmasını sağlıyor. Yani diğerlerini geçip ee, ne diyeyim promosyon elmasının birinci olarak bitirmemizi ve kazanmamızı sağlıyor. Diğer bir kurala geçtiğimizde ise arkadaşlar sıralama ödülleriyle elde edilen çifti on bir rozeti ve çifti on bir gümüş rozet etkinlik ödülleriyle takas edilebilir. Ha, şimdi bakın birinci olduk. Ee, çift, e, çift şey on bir diyor da burada kurallar yenilememişler. Geçen etkinlikle aynı kalmış. Cuma rozetini aldık. Ne yapacağız? Bunu çöpe mi atacağız? Hayır tabii ki. Hemen etkinliğimizin sağ altına tıklıyoruz ve takas bölümü var. Oradan her gün birinci olduğumuzda arkadaşlar beş etkinlik etkinliğimiz beş bölümden oluşacak. Her bölümde birinci olduğumuzda yedi yüz elması oradan alacağız. Orayı garantiledik. Daha sonra ise her seferinde birinci olduğunuzu kabul ediyorum ve beş tane altın rozetine sahip olduğunuzu düşünüyorum. Arkadaşlar beş tane altın rozetiyle gelip buradaki e, ejder alevi, ay ejderi, ejder e, ne diyor? E, zırhı, donmuş kanat gibi kostümlerin herhangi bir kutusu var. Bu kutuyu aldığınızda rastgele bu kostümlerin herhangi birini size hediye ediyor arkadaşlar. Ama kostüm seçemiyorsunuz, bilginiz olsun. Ya ben bunu yapmak istemiyorum. Gidip kendim doğrudan kostüm almak istiyorum diyorsanız bakın burada altın rozetiyle beş kere takas edebileceğiniz bir altmış tane promosyon elması var. Yani beş kez birinci olduğunuzda beş tane cuma altın rozetiniz varsa gelip buradan beş kere alabilir. Yani toplamda ne yapar? E, altı kere beş üç yüz elmas da buradan alırsınız. Her gün birinci oldunuz. yedi yüz elmas etkinlikten aldınız. üç yüz elmas da buradan aldınız. bin tane elmasınız var. E on beş elmas da etkinlik giriş ekranından aldınız. bin on beş. Şu anda bin on beş elmasınız var. Eğer ikinci, üçüncü, dördüncü olursunuz da yine gümüş paralarla gelip buradan daha düşük bir promosyon elmasına sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Diğer bir kurala geçiyorum. Yine kurallar üzerine anlatmaya devam ediyorum. Ee, bir önceki oturumdan topladığınız ödülleriniz varsa yardım e, talep edemezsiniz. Ha, toplamadınız diyor. Yani etkinlik biterken arkadaşlar şurada hani, e, gösteriyor ya. Ne diyor? Şu hani birinci ödülleri var ya. Etkinlik bittikten hemen sonra birinci ödüllerini almaya hak kazanıyorsunuz. Yani etkinlik bittikten sonra bu ödülleri almazsanız ikinci tura geçtiğinizde bu ödülleriniz siliniyor. Bilginiz olsun. Yani etkinlik bittiğinde almayı unutmayın. Hangi ödülleri aldıysanız onu söylüyor. Ee, bir önceki oturumu okuduk. Her oturumda popülerliğinize göre sıralanırsınız. E, popülerliğiniz ne kadar yüksek olursa sıralamanız da o kadar yüksek olur. Aynı popülerliğe sahip oyuncular mümkün olan en düşük sıralamayı alacaktır. Yani az önce size aktardığım gibi düşük ve yüksek olayı vardı ya, onu söylüyor. Örneğin beş oyuncu en yüksek popülerliğe sahipse hepsi beşinci sırada yer alır. Bunu da size aktarmıştım. Ee, şurada böyle bir dikkat etmeniz gereken küçük bir kıstas var. Ee, arkadaşlar arkadaşlarınızın profil seviyeleri ne kadar yüksek olursa o kadar yüksek size popülerlik seviyesi atıyorlar. Mesela şurada bakın yazıyor. bir on seviye için iki popülerlik, on bir yirmi seviyeye sahip bir hesaptan dört popülerlik, yirmi bir seviye üstü bir e, seviyeye sahipse profili arkadaşınızın altı popülerlik alıyorsunuz. Yani adam size Smurf hesaptan, yani on seviye bile olmayan bir Smurf hesaptan size yardım ettiğinde iki puan, ama sizin siz asıl hesabınızdan gidip yirmi bir seviye üstü bir hesaptan yardım ettiğinizde ona altı puan etmiş oluyorsunuz. Bu takasa girmek istemeyebilirsiniz. Bunu e, göz ardı etmeyin. on kişi size yardım ettiğinde mesela Smurf'ten yirmi puan alırken siz onlara altı yüz puan, yani altmış puan vermiş olabilirsiniz arkadaşlar. Yani siz gidip ona yüksek puan verirken onlar niye düşük puan alasınız ki? Dikkat ederseniz hani daha yüksek puanınız olur. E, böylelikle daha fazla promosyon elmasına sahip olmuş olabilirsiniz. Bu da dikkat etmeniz gereken bir kural. E, popülerliğiniz her oturumun sonunda sıfırlanacaktır. Etkinlik boyunca her arkadaşınızdan yalnızca bir kez yardım alabilirsiniz. Şöyle, etkinlik beş bölümden oluşacak. Her bölümde aynı arkadaşınızdan bir kez yardım alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Size yardım eden en fazla elli oyuncu arttırmanıza yardımcı olduk, e, arttırmanıza yardımcı oldukları arttırmanıza yardımcı oldukları popülariteye göre sıralanan e, sıralanan alınan yardım kısmında gösterecektir. E, okuyamadık, denedik. <laughs> Kusura bakmayın. Sonra altta alınan yardım bölümü var. Burada görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan alınan yardım bölümünde size yardım eden arkadaşlarınızı görebilirsiniz. Ayrıca bu bölüm sayesinde daha önce dediğim gibi size yardım etmeyen arkadaşlarınızı da görebilirsiniz. Bilginiz olsun. Diğer bir kuralımız ise arkadaşlar ee, ne diyor? Başlangıç popülerliği seviyeye göre belirlenir. Bunu söylemiştim. E, popülerliğe ulaştığınız seviyeniz artacaktır altın seviye kadar. Bunu da size aktarmıştım. Popülerliğinizi arttırmak için arkadaşlarınıza dikkat edin diyor. Onu da söyledim. Her oturumda başkalarının popülerliğini arttırmalarında beş defaya kadar yardımcı olabilirsiniz. Bunu da size söylemiştim arkadaşlar.
E, popüleriniz her oturumun sonunda sıfırlanmayacaktır. Etkinlik boyunca her arkadaşınızdan yalnızca bir kez yardım alabilirsiniz. Bunu da aktardık. Size yardım eden en fazla bunu da okuduk. Arkadaşlarınızı, grubunuzu ve ekibinizi her gün birer yardım isteği gönderebilirsiniz. E, birden fazla gün içerisinde grubunuza veya arkadaşlarınızdan yardım isteği gönderemiyorsunuz. Bilginiz olsun. Ha, doğru kişiye istek gönderdiğinize emin olun. Yani ondan yardım alabilmeniz için. Adil rekabet sağlamak için her oturum bitiminden önce belirli bir süre meydan okumalar kişi için kapalı olacaktır. Yani etkinlik on birde bitiyor. Ben gideyim onu elli dokuz geçe basayım. Oradan da bir puan kasıp herkes bir puan başlayacak ya. on bir, on elli dokuzda etkinlik bitmeden gidip de oradan iki puan kasıp birinci olayım diyemiyorsunuz. Etkinlik belli bir süre sonu kaldığında mesela yarım saat bir saat kala etkinliğe katılamıyorsunuz. Bu sürede hani diğer oyuncular puan kasamasın, ben hemen gidip hızlıca puan kasayım, bu etkinliği birinci bitireyim diyemiyorsunuz. Bilginiz olsun. Diğer ise popülerlik yarışması yirmi beş otuz Kasım arasında kapanacaktır. Ancak yine de etkinlik ödüllerini almaya devam edebilirsiniz. Bu etkinlik Latin Amerika, Türkiye ve Rusya bölgeleri içindir. Arkadaşlar etkinlik bölümüne dair her şeyi anlattım. Ya elimden gelen size bilgileri de aktardım. İnşallah sizin için yararlı bir video olmuştur. Ayrıca şurada bir tane kutumuz var arkadaşlar. Daha önceden dediğim gibi yedi yüz birinci olarak alırsanız, diğer taraftan da altın e, cuma rozetinden üç yüz alırsanız bin. on beşte bugün aldınız. bin on beş promosyon elmasınız oldu. Ayrıca ayın yirmi altısında bir tane de kutu verecek etkinlik. Bu kutunun içinden de yirmi dokuz elmas veya bin yüz on bir elmas çıkma şansı var. bin yüz on bir çıkmaz da biz yirmi dokuz elmastan hesaplarsak arkadaşlar toplamda ne kadar elmasınız oluyor? Şöyle e, bin otuz beş, e, bin on beş olacak arkadaşlar. yirmi dokuz da oradan gelecek. Ne diyor? bin kırk dört tane promosyon elmasına sahip olabiliriz. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar bir tane e, yeni çıkacak Hayabusa'nın ve ekranda gördüğünüz Gusion'un kostümüne bir tane mavi elmas ve Rex sahip olabilir. Üstüne de dört yüz elmasınız artabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ha pardon. O gün gidip e, o gün kostüm sekiz yüz doksan dokuz elmas olabileceği için bir tane epik kostüm alırsınız ya da birden fazla elit kostüm alabilirsiniz. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Vallahi ben de yoruldum. Siz de yoruldunuz. Arkadaşlar çıkmadan önce videoya bir like atıp bir de e, kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.